21. Bölüm: Nasıl Kurtarılacağına İlişkin Yalanlar. Artık bu yeni küresel liderin, Deccal'in neye inanacağınız ve kime ibadet edeceğiniz konusunda size yalan söyleyeceğini biliyorsunuz. Biliyorsunuz ki o, kendisinin Allah olduğunu iddia edecek ve sizden ibadet isteyecektir. Kurtulmak için ona tapınmanız gerektiği yalanını da duyacaksınız. Onun işareti buna bağlı olacak. İşaretini almanın seni kurtaracağını söyleyecek. Şeytanın Tanrı olmak istediğini ve bu nedenle Tanrı'nın yaptıklarını taklit ettiğini unutmayın. Sonsuz kurtuluşları için İsa'ya inanan herkes Tanrı tarafından işaretlenmiştir. Tanrı inanlıları kutsal ruhu ile mühürler. Kutsal ruh Tanrı'nın işaretidir. Bu kutsal yazı ona iman ettiğinizi söylerken İsa'dan bahsediyor. Siz de onda gerçeğin sözünü, kurtuluşunuzun müjdesini duydunuz. Ona da iman ederek Tanrı'nın kendi halkının kurtuluşu için mirasımızın teminatı olan vaat edilen kutsal ruh ile mühürlendiniz. Sahip olma, onun şerefine övgü. Efesliler 1, 13'ten 14'e kadar. Şeytanın da bir işareti vardır. Bu Deccal'in işaretidir. Alıp satmanıza olanak sağlayan işaret. Bu yüzden işareti almamalısınız. Ekonomiye katılmanızı sağlayan masum bir araç değil. Deccal'in işaretini kabul ederek onu otoriteniz olarak kabul ediyorsunuz, ona iman ediyorsunuz ve ona tapıyorsunuz. Ruhunuzu şeytana satmayın. Bakın, Tanrı'nın işaretini alan insanları bekleyen şey Tanrı'nın gazabıdır. Deccal'e tapınmanın ve işareti almanın nasıl el ele ilerlediğine dikkat edin. Bu ayetlerde Deccal canavar, kuzuysa İsa'dır. Üçüncü bir melek de onların ardından geldi ve yüksek sesle şöyle dedi: Eğer bir kimse canavara ve onun heykeline taparsa ve alnına ya da eline bir işaret alırsa, o da Tanrı'nın gazabı şarabından içecek. Öfkesinin kabında saf olarak hazırlanmıştır. Kutsal meleklerin huzurunda ve kuzunun huzurunda ateş ve kükürt ile azap görecektir. Onların azaplarının dumanı sonsuza kadar tüter. Canavara ve onun heykeline tapınanlar ve onun adının işaretini alanlar gece gündüz rahat edemezler. Vahiy 14. 9'dan 11'e kadar. Bu kutsal yazı bize işareti alanların aldatıldığını söyler. Ne yaparak aldatıldılar? Bize anlatıyor. Canavar Deccal'e tapınmak. Canavar ve onunla birlikte canavarın işaretini almış olanları ve onun suretine tapınanları saptıran, onun gözüne belirtiler uygulayan sahte peygamber de alındı. Bu ikisi kükürtle yanan ateş gölüne diri diri atıldı. Vahiy 19-20. İnsanların birine veya bir şeye tapmasının tek nedeni karşılığında kendilerine sunulan şeydir. İnananlar İsa'ya herkese duyduğu sevgiden ve bu sevgiyi kanıtlamak için yaptığı davranıştan dolayı tapınırlar. Herkesi kurtarmak için öldü. İsa'ya iman ederek ve ona tapınarak sonsuz yaşam ve barış vaat ediyor. İsa bunun karşılığında kurtuluşu vaat ediyor. Deccal de aynı tür bağlılık ve ibadeti istemektedir. Aynı şeyi vaat edecek. O sana yalan söyleyecek ve sana sonsuz yaşam da vaat edecek. Seni sahte umutla dolduracak. Peygamberleriniz baştan sona yanlış olan pek çok aptalca şey söyledi.
Günahlarınızı öne sürerek sizi sürgünden kurtarmadılar. Bunun yerine sizi sahte umutlarla doldurarak sahte resimler çizdiler. Ağıtlar 2:14 Yeni Yaşam Çevirisi. Bu kutsal yazı bize şeytanın ve dolayısıyla Deccal'in bir ışık meleği gibi davrandığını hatırlatır. Çünkü bu tür adamlar Mesih'in elçileri kılığına giren sahte elçiler, düzenbaz işçilerdir. Ve bunda şaşılacak bir şey yok çünkü şeytan bile bir ışık meleği kılığına giriyor. Bu nedenle onun hizmetkarlarının da sonu yaptıkları işlere göre olacak olan doğruluğun hizmetkarları gibi görünmeleri büyük bir şey değildir. 2. Korintliler 11:13'ten 15'e kadar. Burada İsa'nın insanları sahte mesihlere karşı uyardığını görüyoruz. İsa onlara şöyle cevap verdi. Dikkat edin, kimse sizi yoldan çıkarmasın. Çünkü birçokları ben Mesih'im diyerek benim adımla gelecek ve birçoklarını saptıracağım. Matta 24, 4'ten 5'e. Deccal'in saptırmasına kapılmayın. Kendisini Tanrı ilan ettiğini zaten öğrendiniz. Onun görünüşte ölümden dirildiğini zaten öğrendiniz. Size kendisinin de İsa olduğunu ve hayatınızı kurtarabileceğini söyleyecektir. Ona inanma. Burada konuşan ve sizi bu konuda uyaran kişi İsa'dır. Ama hayata kavuşmak için bana gelmeyeceksin. Babamın adına geldim ve siz beni kabul etmiyorsunuz. Başka biri kendi adına gelirse onu kabul edeceksiniz. Yuhanna 5, 40, 43. Buradaki çarpık yalan, liderin işaretini, şeytanın işaretini almanın hayatınızı geçici olarak kurtarabileceğidir. Küresel para birimini kullanabildiğiniz için gerçekten de bu sıkıntıdan sağ kurtulabilirsiniz. Ancak çok fahiş bir fiyat var. Nihai fiyat. Ruhun. Ruhunu kaybettiğinde ne kazanırsın? Hiçbir şey. Her şeyi kaybettin. Sonra İsa öğrencilerine şöyle dedi. Eğer biri arkamdan gelmek isterse kendini inkar etsin. Çarmıhını yüklenip beni izlesin. Çünkü canını kurtarmak isteyen onu kaybedecek, canını benim uğruma yitirense onu bulacaktır. Çünkü bir adam bütün dünyayı kazanıp canını kaybederse bunun ne faydası olur? Ya da insan canının karşılığında ne verir? Matta 16, 24'ten 26'ya. İsa sıkıntı döneminin ardından geri döndüğünde yaptığı ilk iş şeytanın işaretini taşıyan herkesi cehenneme göndermek olur. Canavarın Deccal ve kuzunun İsa olduğunu unutmayın. Üçüncü bir melek de onların ardından geldi ve yüksek sesle şöyle dedi. Eğer bir kimse canavara ve onun heykeline taparsa ve alnına ya da eline bir işaret alırsa, o da Tanrı'nın gazabı şarabından içecek. Öfkesinin kabında saf olarak hazırlanmıştır. Kutsal meleklerin huzurunda ve kuzunun huzurunda ateş ve kükürt ile azap görecektir. Onların azaplarının dumanı sonsuza kadar tüter. Canavara ve onun heykeline tapınanlar ve onun adının işaretini alanlar gece gündüz rahat edemezler. Vahiy 14. 9'dan 11'e kadar. Yalnızca İsa'ya iman edenler, onun yeryüzünde hüküm süreceği 1000 yıllık krallığa girebilecek.
Canavar Deccal'in işaretini alan herkes hariçtir. Elinde uçurumun anahtarı ve büyük bir zincir bulunan bir meleğin gökten indiğini gördüm. Tüm yaşanılan dünyayı aldatan şeytan ve şeytan olan ejderhayı, eski yılanı yakaladı ve onu 1000 yıl boyunca bağladı. Tahtlar gördüm, üzerlerine oturdular ve onlara hüküm verildi. İsa'nın tanıklığı ve Tanrı'nın sözü uğruna başları kesilenlerin canavara ya da onun heykeline tapmayan, alnına ve ellerine bu işareti almayanların ruhlarını gördüm. 1000 yıl boyunca Mesih'le birlikte yaşadılar ve hüküm sürdüler. Vahiy 20, 1'den 2'ye 4. Bu kutsal yazıda konuşan kişi İsa'dır. Onun uyarısı sizi öldürmemeye söz veren insanları takip etmenizle ilgili. Korkmanız veya saygı duymanız gereken kişiler onlar değil. İsa ruhunuz üzerinde güce sahiptir. Gehenna, cehennem demektir. Bedeni öldüren ama ruhu öldürmeye gücü yetmeyenlerden korkmayın. Aksine cehennemde hem ruhu hem de bedeni yok etmeye gücü yeten kişiden korkun. Matta 10, 28. Dünyadaki hayatınızı cennetteki sonsuzluğa tercih etmeyin. Eğer cenneti seçerseniz bedavaya dünya atılır. Size İsa'nın 1000 yıllık krallığından sonra Tanrı'nın bizim için yeni bir dünya yaratacağını söylediğimi unutmayın. Deccal'in size İsa olduğunu veya sahte peygamberin İsa olduğunu söylerken söylediği yalanları anlayın. İkisi de İsa değil. İsa'nın bedenen geldiğini inkar eden kişi sahte peygamberdir. İsa zaten senin için öldü. O seni zaten kurtardı. Deccal sahte güçleriyle ne yaparsa yapsın sizi kurtaramaz. Sevgili arkadaşlar, her ruha inanmayın ama ruhları Tanrı'dan olup olmadıklarını sınayın. Çünkü dünyaya birçok sahte peygamber çıkmıştır. Bununla Tanrı'nın ruhunu bilirsiniz. İsa Mesih'in beden alıp geldiğini itiraf eden her ruh Tanrı'dandır ve İsa Mesih'in beden alarak geldiğini itiraf etmeyen her ruh Tanrı'dan değildir. Ve bu onun geldiğini duymuş olduğunuz Deccal'in ruhu. Artık dünyada zaten var. 1. Yuhanna 4, 1'den 3'e. Ruhunu kurtarmanın tek bir yolu var. Tanrı'nın oğlu İsa'nın sizin günahlarınız uğruna öldüğüne, ölümü yendiğine ve Tanrı ile birlikte cennette hüküm sürdüğüne inanmalısınız. Bunun üzerine kutsal ruhla dolu olan Petrus onlara şöyle dedi. Siz halkın yöneticileri ve İsrail'in ileri gelenleri, eğer bugün sakat bir adama yapılan bir iyilik konusunda sorgulanırsak, bu adamın ne şekilde iyileştiğine karar verin. Hepinize ve tüm İsrail halkına bilin ki sizin çarmıha gerdiğiniz ve Tanrı'nın ölümden dirilttiği Nasıralı İsa Mesih'in adıyla bu adam burada kendi içinde karşınızda duruyor. O siz inşaatçıların değersiz saydığı köşe başı olmuş taştır. Başka hiç kimsede kurtuluş yoktur. Çünkü cennetin altında insanlar arasında verilmiş ve bizi kurtaracak başka bir isim yoktur. Elçilerin İşleri 4, 8 ila 12.